İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni yeni paylaşımlarla her zaman karşınızdayız. Yemin dizisinin Emir ve Reyhan olarak sevilen çiftimizin güzel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci en güzel aşk hikayelerinden gelen güzel paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz bol bol yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, sağlıcakla kalın.